Selamlar selamlar. Bugün birkaç saat öncesinde gerçekleşen bir main event'i konuşacağız. Yani SmackDown'un main event'ini. Cuma gecesi SmackDown'da Chicago'da inanılmaz şeyler oldu. A J Lee geri döndü. Tekrarlamak istiyorum, A J Lee geri döndü. Yıllardan beri beklediğimiz an bu. Rüyada mıyız? Biri tokat atabilir mi hemen? Chicago'da olan biten sadece bir sürpriz dönüş değildi. Yıllardan beri gerçekleşmesini beklediğimiz dönüşün ta kendisiydi. Bugünün gelmesini bekliyordum ama yok ya kesin gelmez deyip kendimi avutuyordum. Evet, W W E'de asla asla deme gibi bir durum var ama harbiden beklemiyordum. A J geldiğinde herkes gibi ben de çıldırdım. Duygulanmamak elde değil. Çünkü zamanında yaşananları hepimiz biliyoruz. Nasıl kötü bir şekilde güreşi bıraktığını, şirkete karşı pozisyonu falan filan. Biraz geri saralım. A J W W E ringinde en son iki bin on beşte görmüştük. on yıl oldu lan görmeyeli. on yıl. Tamı tamına on yıl. Ve ayrıldığından beri acaba dönecek mi diye çok sorduk. C M Punk kadar olmasa da taraftarın onun dönmesini hep çok istedi. Kocasının da yolundan mı gitti diyeyim bilmiyorum. Dönüşü pek çok kişinin beklediğinden bile büyük oldu. Çünkü o hem ring içi duruşu hem de promosuyla uzun süre akıllarda kalan bir isim. Bu dönüşün arkasında C M Punk'ın SmackDown'da olması ve Chicago'nun hikayede rolü büyük. Punk'ın kendi memleketinde görünmesi ve A J'nin gelmesiyle gerçekten büyük bir etki yarattı. Demek ki A J Lee de bu değişimi gördü ve hikayenin bir parçası olmak istedi. SmackDown'un sonunda olanlar açık bir mesaj verdi. A J ve C M Punk'ın Seth Rollins ile Becky Lynch ilişkisine karşı wrestlepalooza gecesinde karşılaşması bekleniyor. Eğer bu maç gerçekleşirse sadece karşılıklı kişisel kinler değil, hikaye anlatımı açısından da büyük bir adım olacak. Bu maç yakın zamanda duyurulur. Peki bu ne anlama geliyor? Öncelikle A J'nin geri dönüşü kadınlar bölümüne anında bir nostalji ve dikkat getiriyor. Ama bu hareket sadece duygusal değil, aynı zamanda program açısından da stratejik. C M Punk'ın etrafında şekillenen hikayeler zaten büyük bir ilgi çekiyordu. A J ile beraber olması hem Punk'ı daha güçlü gösterir hem de Seth Rollins Becky Lynch eksenini yeni bir teste sokar. Ayrıca W W E'nin E S P N dönemi ve aylık şovlarına büyük ilgi çekme hedefi de bunun arkasındaki mantığı açıklıyor. Tahminim şu: A J tek seferlik bir şov yapmak için gelmedi. Eğer WrestlePalooza'da maç gerçekleşirse hikaye ilerledikçe A J'nin özgün enerjisiyle yeni gelişmeler göreceğiz. Hem eski hayranları tatmin edecek hem de şu anki kadın kadrosuyla ilginç etkileşimler doğuracak. Senin aklında olabilecek sorulara da değineceğim. A J fiziksel olarak formda mı? Promosu nasıl olacak? Ve bu dönüşü uzun soluklu mu?
Bunların bazılarını ancak sonraki haftalarda göreceğiz. Ama bugünkü tepki ve W W E'nin planı uzun vadeli bir hamle olabileceğini işaret ediyor. Kapanışta söylemek istediğim şey şu. Gece eski bir hikayenin yeni bir bölümünü açtı. Yeni bir level atladık. A J Lee'nin W W E ekranlarına dönmesi hem nostalji hem de geleceğe dair merak uyandırdı. Ben merak ediyorum. Sen nasıl görüyorsun? Bu dönüş seni heyecanlandırdı mı? Yoksa sadece bu bir tek seferlik sürpriz olarak mı kalır dersin? Yorumlarda buluşalım. Bu arada abone olmayı unutmazsan sevinirim. Bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, güreşle kalın.